Yangından dolayı Yayladağı'na sürekli helikopterler geliyordu. Askeri helikopterler yangın söndürmeye. Yayladağ barajından su aldığını duyunca kızıma da daha yakından göstermek için oraya gittik. Orada baraj suyu çekildiği için daha da yaklaşmamız mümkünleşti oraya. Kızım el sallamaya başladı. Çok yaklaştığımızı fark edince belki pilotlar da görür diye, karşılık verir diye sen devam et, görürlerse onlar da el sallar dedim. Nitekim de pilot orada görüp el sallayınca o güzel görüntü ortaya çıktı. Yani görebileceğini çok düşünmüyordum aslında. Biraz mesafemiz vardı ama yine sağ olsun pilot da orada kızıma karşılık verdi. Mutlu etti Hifa'yı. Ve o şekilde. El salladığını fark edince kendisi de çok sevindi. Önce fark etmedi el sallayıp sallamadığını, ben söyledim. Ondan sonra kendisi de daha dikkatli baktı. Öyle gördü el salladığını. Daha çok mutlu oldu. Ondan sonra bütün pilotlar el sallamaya başladı. Ondan başka birkaç pilot daha görüp el salladık kendisine.
Böyle mi el sallıyordun?
El salla, el salla.
Çok mutlu oldun mu?
Benim sana niye öyle oluyor ya?
El salla.
Salla. Salla, sen salla. Kızım el sallıyor, öpücük at. Öpücük el sallıyor.